Hah, ben de size bakıyordum. Toplantı başlayacak. Herkes hazır, sizi bekliyor. Hazırsanız geçelim isterseniz.
Allah Allah. O, o toplantıda biz olmayacaktık ki. Sadece çocuklar olacaktı.
Onlarınki başka yerde. Bu bizim halk buluşmamız.
He, halk buluşması diyorum. E sonuçta biz de halkız değil mi kardeşim? Öyle desene. Herkes katılacak o vakit değil mi? Yani bizimkiler de orada mı?
Tabii oradalar efendim. Herkes orada. Hatta Konya'dan bir heyet sadece sizin için geldi.
Nasıl yani? Benim için mi gelmişler?
Yani başka kim için geleceklerdi? Grup toplantı salonunda sizi bekliyorlar.
Allah Allah. Şarkıcı kimliğim mi aşikar oldu acaba? <laughs> Tabii tabii.
Buyurun efendim.
Ha. Ben değil mi ya kesin? Allah Allah.
Nereye gitti ya? <laughs> Selami!
Ne yapıyorsun lan sen? Ne? Sen ne yapıyorsun Allah aşkına? Ne, ne?
Ne bileyim nerede bu ya?
Bilmiyorum. Bağırılır mı hiç?
Ya tamam haklısın da bilemedim işte, tamam hadi. Aa. Yok ki.
Gelir şimdi herhalde. Aa geldi geldi.
Allah razı olsun, kabul ettiniz bizi burada.
Sizi görmek ne güzel.
Ben mi kabul ettim?
Hemşerilerimiz adına bir hediyemizi takdim ediyorum. Allah razı olsun sizden. Çok emeğiniz var üstümüzde. O yollar, köprüler. Uzaklar yakın ettiniz.
Ha siz benim mucit amcaoğullarımı diyorsunuz ya. Ee, yolu, köprüyü bilmem de uçak, uçan araba, elektrikli araba neyin yaptılar?
Tabii tabii. Onlar da başımızın tacı. SİHA'sı var, İHA'sı var. Hakkınız ödenmez.
Yani tabii o açıdan bakarsak büyük icatlar. Çok şükür. Allah memleketimize zeval vermesin.
Allah Allah. Nerede bu adam arkadaş ya?
Kızım telefonu da açmıyor.
Bak işte.
Açmıyor.
Bacım, bacım buralarda böyle bıyıklı bir adam gördün mü?
Görmedim maalesef.
Arkadaş Ramazan gelmesi rahatsız diyorduk. Selami ondan beter çıktı ya.
Veysel de bulamadı değil mi Selami? Bir dağılıp arayacağız. Başka çare yok haydi.
Evet.
Sen arasana.
Yukarılarda bakalım haydi.
Bir daha deneyeyim.
Çocuklar yapma.
Bir ara ara.
Arıyorum da açmıyor işte.
Koca adam.
Allah'ım ya Rabbim neredesin oğlum sabahtan beri ya? He. Birbirimizden ayrılmayacağız demedik mi? Selami neredesin oğlum?
Ne selamisi, ne diyorsunuz siz?
<laughs> Bayağı sizli bizli konuşuyorsun lan bir de. <laughs> Bu tipinle gözün nerede buldun? He? Kiminse git ver bak başımıza iş açmayalım.
Ne diyorsunuz beyefendi? Neredeyse on yıldır gözlük takıyorum. Niye bu ben?
Yok ya ben de mi yokum? Ver ben de takım. <laughs> Bak.
Beyefendi ne yapıyorsunuz? Verir misiniz gözlüğümü?
Oo, bunu sahibine geri ver kör olursun oğlum. Bu ne lan?
Siz kimsiniz beyefendi? Nereden geldiniz?
Aydan geldim. Su bulundu ayda. Gözün aydın! Gedel'den geldik ya oğlum. Maytap mı geçiyorum benimle?
Ne Gedellisi beyefendi? Bana Konya'dan gelecekler dendi. Konya halkıyla toplantı düzenleyecektik.
Selami. Ah, Konya mı? Halk. Toplantın ne yapmak istiyorsun? Ne yap, ne oyun mu oynamak istiyorsun? He? Oyun vekilcilik mi oynam, vekil mi oldun, vekil olduğunu sanıyor he? Öyle bir şey mi? He? Gözün seveyim evde oyna. Burada oynamayalım. Tamam hadi gözün seveyim evde yaparsın. Oynama burada. Hadi.
Beyefendi ne oluyor? Bırakır mısınız? Bırakın yoksa güvenliği çağıracağım.
Lan oğlum çocuklar çıkacak birazdan. Beni uğraştırma, başlatma güvenliğine. Yürü.
Ya
Gel lan.
Bırakırım.
Lan vallahi geberteceğim seni ha.
Beyefendi.
Seni arıyoruz kaç saattir. Gel lan.
Beyefendi.
Bizim köyde okul yok. Çocukları ilçeye götürüp getiriyor. Ama zor oluyor bayağı. Zaten nüfusumuz da arttı. Köyde bir okul olsa kalan.
Okul dediğin dört tarafı duvarlarla çevrili, üstünde çatısı olan bir yer değildir sade. Ya, sizin Allah'ınıza kurban ya. Çözerik.
Vallahi iyi diyorsunuz, hoş diyorsunuz da bizim oralar soğuk oluyor. Duvar şart.
Bizim el birliğiyle yapamayacağımız hiçbir şey yok ya. Okulu da imece usulü el birliğiyle yaparız evelallah.
Sağ olun, var olun.
Allah razı olsun sizden. Bizim köyde de bir sağlık ocağı olsa.
Yaparız ablam yaparız. Hatta hastane bile mi yaparız ya? Siz ne isterseniz hallederiz ama hep beraber ha. El birliğiyle.
Tabii ki de vekilim, tabii ki de. Çok sağ olun.
Vekilim mi? E bu benim aynım. Kim bu adam?
İlahi sayın vekilim sizsiniz işte.
Kim? Benim.